Hoş geldiniz kuzum.
Hoş bulduk. Nasılsın?
O kuzum iyiyiz. Bak yine bizimle ne olunca burada olursanız o kuzum buyurun gelin bak.
İnşallah.
Aha.
Var mı ihtiyacınız eksiğiniz?
İhtiyacımız yavrum.
İhtiyacım yok. Parayı bir, bir o bir maaştan kaymakamlıktan.
Siz sağ olun kuzum. Vallahi şeyimiz bu. O kuzum üzümler ne olunca gelin diyor.
İnşallah.
Asi burada mısınız Asi?
Buradayız, buradayız.
Ha bak o kızım evi de öğrendiniz.
İnşallah, tamam.
Vallahi gücenirim bak. Bundan ne adam bulup bir atacak yavrum neyse. O kuzum vallahi gücenirim bak.
Tamam teyzem benim.
İnşallah burada geleceğiz.
Oldu.
Ha inşallah bak bir şey ölmesek o kuzum.
Tamam tamam, sen sıkma canını, sıkıntı yok. Tamam mı teyzem? Biz geleceğiz.
Hadi kuzum.
Olsun geleceğiz. Gene ziyarete geliriz.